Merhaba arkadaşlar. Bugün Mihawk'ın GamePower oyuncu kulaklığını tanıtacağım size. Ee, R G B özelliği var. U S B ile takılıp dinlenilebiliyor şarkı falan. Mikrofon gayet de iyi. Ben tavsiye ederim bunu almanızı. Ee, yedi nokta bir özelliği var. Şarkı dinlerken kullanılıyor genelde bu. Ee, titreşimli bir şey ve oyunlarda yedi farklı noktadan ses alabiliyor arkadaşlar. Açalım kutumuzu o zaman. Arkadaşlar kutumuzdaki burada bulunan bantları söktüm, geldim. Şimdi kulaklığımızı açalım. Evet, kutumuz böyle bir şey arkadaşlar. Bu kutuda bir şey yok. Ama bence görünüşü çok güzel. Evet arkadaşlar, bu kutunun içinde böyle bir şey olduğunu fark ettim ve bunun nasıl bir şey olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Aslında bir tane var. Bence sticker olabilir arkadaşlar. Evet, kulaklığımızı açalım. Bu şekilde. Tabii şu arkada böyle bir kablosu var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kutusundan çıkardım. Böyle bir mikrofonu var. Mikrofonunu böyle bir nokta var. O noktaya böyle yapabiliyorum. Hareket ettirebiliyorum. Sonra kumandası var. Kumandasındaki özellikleri ise bu sesi açıyor. Bu sesi ise kapatıyor arkadaşlar. Şu mikrofonu açıp kapatıyor. Bu L E D yazan şey ise şuradaki ışıkları açıyor. Şuradaki V de titreşim yapıyor arkadaşlar. Kablonun boyu iki metre civarında. Bu bantları sökelim. Böyle bir kulaklık arkadaşlar. Ee, kulak koydum mu gayet de iyi oluyor. Deneyeyim hemen. Gayet de her kulağa uyacak bir şekilde tasarlanmış ve istediğiniz yani bir noktaya kadar açabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bir de neredeyse her kafaya uygun. Böyle taktığımda direktman yukarı çıkacak eğer kafamın boyu uzunsa. Evet arkadaşlar, e, bu videom buraya kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.